Arkadaşlar hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Bulut, bugün ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz?
Benim biraz şeyim var da.
Arkadaşlar ben Bulut'u bilmem ama Paris ve Waffle şu anda toplarıyla oynuyorlar. Kedi Paris de katılıyor şu anda onlara. Aa Yoda sen ne yapıyorsun? Nesliş, ben Örümcek Adam'a, Spiderman'e, Batman'e, Aa Joker'e, Hulk'a ve Robin'e sihir yapmayı öğretiyorum. Bulut, duydun mu?
Evet, benim sihirim var. Öyle.
Aa sana da mı öğretti?
Evet.
Arkadaşlar Yoda herkese sihir yapmayı öğretiyor. Bakar mısınız? Ay Yoda, o zaman ne yapalım biliyor musun? Joker'i de iyi biri yapalım. Joker artık hiç kötülük yapmasın.
Çok iyi, çok iyi yap Joker'i.
Ne yapsın Joker'i?
Ben yaptım, çok güzel yaptım.
Nasıl?
Ay merhaba.
Aa Joker iyi biri mi oldu artık?
Evet.
Aa Yoda neler diyorsunuz ya siz?
Benim
Ay Bulut dikkat et Paris'le Waffle'a.
ay dikkat ediyorum da ama
Tamam hadi gel diğer odaya gidelim. Kim?
Yo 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 yo.
Ne oldu Yoda? Tamam sen o zaman şimdi bekle, bizim sayımız bu kadar az değil.
Yo yo.
Bulut hadi gidelim. Pepe'yle Nilo'yu da getirelim. T-Rex'i de getirelim. Çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar bir kere.
Aa
Bulut koş koş, bak neler oluyor.
Ay T-Rex ne oluyor?
Biri camları kirletmiş. Çok rüzgar var Nesliş. Bu nasıl bir hava böyle?
Bulut çekilin anneciğim. Bu camların haline.
Aa,
Ay kafam sıkıştı Nesliş.
Bulut ay yardım et anneciğim T-Rex'e.
anne rüzgarda mı sıkışmış?
Kapat pencereyi. Ay kim açtı bu pencereyi ya?
Oo. Joker.
Bilmiyorum Nesliş, rüzgar açtı galiba. Herkes yere düştü.
Aa, Bulut görüyor musun?
Evet.
Bak Pepe, T-Rex, kurbağacık. Dur önce pencereyi kapatalım anneciğim. Ay ağzım sıkıştı. Anneciğim kurtar T-Rex'i. Çek. Heh, tamam şimdi perdeyi indirebilirsin.
Anne, anne sana indirmeyeceğim, açacağım.
Kalsın böyle kalsın.
Anne hayır.
Açalım. Tamam çocuklar perdelerle oynamaz. Nesliş vallahi rüzgar açtı pencereyi. Nasıl oldu biz de anlamadık. Anneciğim gördün mü? Yeter bu kadar.
Tamam.
Tamam hadi Pepe'yi al. T-Rex nasıl yani?
Ben rüzgara bakıyorum.
Nereye bakıyorsunuz öyle?
Ben de rüzgara bakıyorum.
Rüzgara mı bakıyorsun?
Anne bak.
Ay ağaçları görüyor musun? Arkadaşlar.
Oh, elektrik bağlası kopmuş.
Ay elektrik kabloları da kopmuş. Bulut çok dışarıda fırtına var. Kapat anneciğim.
Fırtına geliyor. Tsunami geliyor.
Evet fırtına geliyor. Kapat kapat kapıyı.
Anne tsunami geliyor.
Allah korusun anneciğim, tsunami denizlerde olur. Hadi kimler geliyor şimdi bize sihir yapmaya? Ben de geleyim Nesliş, beni de al Bulut. Anneciğim Nilo'yu da al lütfen. Ay kimleri aldın ya? Tamam Niloya dur. Şimdi ben T-Rex'i aldım. Bir de seni aldım.
Tamam mı? Başka kimse kaldı mı? Sizler burada kalabilirsiniz. Al bakalım Bulut bunları.
Bunları al, bunları almayacak, onlar yaramaz yapıyor.
Hmm, ona uyuyorlar zaten Bulut. Hadi gel bakalım. Gel gel gel. Ay Yoda, sana yeni öğrenciler getirdik.
Ben de geldim Yoda. Ben de sihir yapmak istiyorum. Ejderha gibi ağzımdan alev çıkarmak istiyorum. Herkese alev püskürteceğim. Oo diye.
Yapabilir mi sence Bulut?
Düşün.
Hayır canım, Joker artık iyi biri.
Ben şöyle oturayım. Hatta şöyle oturayım. Can kulağıyla dinleyeyim. Şöyle Batman'e de yaslanayım. İşte bu.
Ay Bulut, görüyor musun? Bak Robin'e. Bak.
Merhaba.
Kuyruğuyla mı merhabalaşıyor? Ya Robin, şaşkın mısın sen?
Biri kuyruğuma dokunuyor Nesliş.
Ay, ay bir şey oluyor. Ay bir şey oluyor bana Bulut. Ay anneciğim.
Merhaba.
Ben Robin, senle tanışmak istedim. Ay ağzında da çok çürük varmış. Sen hiç ağzını dişini fırçalamıyor musun?
Ben hiç dişimi fırçalamıyorum. Neden fırçalayacakmışım ki?
Ay duyuyor musun Bulut? T-Rex'in yaramazlığını görüyor musun? Biz kaç kere fırçalıyoruz dişlerimizi?
Bir sürü.
Bir sürü mü? Sabah kalktığımızda ve gece yatmadan.
Acele fırçala. Aa, dişini fırçalamış.
Ay ağzın çok kirlenmiş, dişlerin çok kötü olmuş. T-Rex ya.
Anne.
Şöyle Niloya'yı da koyduk. Ay Yoda, ben çok meraklıyım. Neler öğreteceksin diye çok merak ediyorum. Ay Yoda, neler öğreteceksin? Başka kimler gelecek? Bulut gel gel. Batman'i, Robin'i hepsini kaldırdım.
Anne benim uykum var.
Ay nasıl senin uykun var? Ama burada ders verecekti Yoda.
Ben, ben sihir, e, e, ben sihir yaptım.
Ay Yoda, sen T-Rex'le ve Niloya ile kal, tamam mı? Bulut'un uykusu gelmiş. Ben Bulut'u evde yatırıp geleceğim hemen. Heh, bak Superman, Örümcek Adam, Batman, Robin hepsi burada. Tamam mı? Tamam. Heh, siz burada kalın.
Ben buradayım Nesliş. Niloya bana sırtını dayadı. Artık sırtı yere gelmez.
<laughs> Ya sen çok şakacısın. Yoda'yı da güldürdün T-Rex ya. Waffle, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar Waffle'da bir merak. Bulut ne yapıyorsun orada? Yoda sana çatıya çıkıp uyumanı mı öğretti? Aşk olsun sana Yoda. Böyle şeyler mi öğretiyorsun? Bak Paris'le Waffle da ayrılmıyor yanından. Kızlar siz ne yapıyorsunuz ya? Şaka mısınız? Bulut çatıya çıkılır mı anneciğim? Hadi in aşağı. Bak zürafa da sana bakıyor. İn bir tane. Aa Bulut, rüzgar evin çatısını uçurmuş. Nerede evin çatısı?
Anne.
Ne oldu?
Benim
Ay evi kırdın galiba. Arkadaşlar Bulut bu defa evi kırdı galiba.
Anne!
Efendim? Ay Bulut evin çatısı arkasına düşmüş. Hemen al onu bir tanem çabuk. Ay arkadaşlar çok rüzgar var. Hiçbir yerde durulmuyor. Koş bir tanem evin çatısını al çabuk.
Hayır. Hayır, fırtına çıktı.
Fırtına mı çıktı? Ay fırtına çıktı arkadaşlar. Bulut arabana bin, hemen diğer odaya gidelim. Çabuk.
Anne.
Çabuk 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 gel buraya. Gel buraya, tut elimden. Tut elimden.
Anne içine girdi bu.
Ay evin içine mi girdin? Nereye girdin Bulut? Rüzgar kesildi. Arkadaşlar per- bakar mısınız perdelere? Ay Bulut, Yoda sihir yapıyor olmasın sakın. Yoda, bu fırtınaları sen mi yapıyorsun? He? Çabuk söyle. Ay arkadaşlar ya. Gerçekten mi? Yoda sihir yapıyormuş Bulut ya. Meğersem fırtına yokmuş ya.
Dur dur. Don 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 don.
Ay kimler dondu?
Fırtına var.
Yoda lütfen şu fırtınaları durdurur musun?
Anne gerçek gerçek fırtına geldi.
Hah, tamam.
Gerçek. Anne gerçek fırtına geldi.
Çok şükür ya, bitti fırtınalar. Aşk olsun Yoda, sihir yapmayı öğretecektin.
Anne ben anne ben denize gidiyorum.
Tamam. Seni şakacı Yoda seni. Allah Allah. Gel gel Bulut, bak Niloya ne öğretmiş, gel. Ay Nesliş bana çok güzel sihirler öğretti. Pepe'ye bunların hepsini göstereceğim. Bulut sana ne yapmayı öğretti anneciğim?
Pepe burada.
Nerede?
Burada.
Getir bakalım Pepe'yi. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Kim attı Bulut bunları buraya?
Joker.
Joker mi? Ama Joker iyi biri olmuştu.
Nam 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 nam.
Ay dur Pepe dur.
Nesliş ben de izleyeyim şöyle, ben de dayanayım. Ha?
Tamam.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Bulut?
Tatile dedim ya.
Tatile mi? Ay ne tatili bu? Okulun var senin. Bir tatile gidemezsin, bir yere gidemezsin Bulut. Bak oyuncakları da buraya koymuşsun. Gel buraya. Ay arkadaşlar. Bulut onun ne olduğunu söylemek ister misin? Gel içeride açalım. Gel. Gel içeride açalım. Kapat önce. Bir önce kapat onu. Arkadaşlar Bulut bugün bana ne yapmış? Ne yapmış bana bugün? Anneler Günü hediyesi yapmış değil mi? Bir de hediye almış. Bu ne anneciğim?
Öğretmen yaptı bunu.
Öğretmen mi yaptı? Ay arkadaşlar öğretmenleriyle beraber böyle çok güzel yıldız şeklinde bir anahtarlık. Bir de içine böyle kutu yapmışlar. Çok da güzel. Bulut her yerini boyamış. Böyle maviler, pembeler, morlar. Üç tane de çiçek çizmiş. Neden üç tane çiçek çizdin Bulut?
Hadi onları ben yapıştırmadım.
Ha yapıştırdın.
Yapıştırmadım.
Ha yapıştırmadın. Ne yaptın peki?
Sadece Ne, kim ben?
Bence o üç çiçek ne biliyor musun?
Kim Batman?
Bulut, Kuzey ve annesi. Bence. Ne diyorsun?
Kimi, kim Batman olmak ister? Kim Batman?
Ay, Batman'in arabası da mı var orada?
Kim Batman? Kim Batman'in arabası bu? Benim benim tamam uçacağız.
Ay, uçuyorlar arkadaşlar. Batmobile'e bindiler. Ay, gidiyorlar gerçekten.
Araba! Araba! Araba!
Aa, arkadaşlar, Batmobile'le Batman uçarken sizler bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Öpücüklü bay baylar. Bay bay Yoda. Bay bay Niloya, Pepe T-Rex. Görüşmek üzere.